Sağlıklı bir yaşam için aşılarımızı olalım. Pandemi kurallarına uyup maskelerimizi tak. Sağlıklı bir yaşam için aşılarımızı yaptıralım. Sağlıklı bir yaşam için aşılarımızı yaptıralım. Sağlıklı yaşam için aşılarımızı yaptıralım. Aşı olmayanlar lütfen aşı düğüne. Hastaneye girişe çıkışlarımızı olalım. Maskelerimize dikkat edelim lütfen. Hastaneye girişe çıkışlarında maskelerimizi takalım lütfen.
Yaşındasın. on iki yaş üzerine bak yapılıyor orada.
Ne kaç tane abi?
Kaçıncı oldunuz?
İkincisi bu.
Tamam, şimdilik bitti. Altı ay sonra tekrar.
Gibi aşını mutlaka yaptır. Yaptırmayan aile yakınlarına Aynen, aynen.
Herkes yapsın, herkes. Aşı olmayan kişi.
Daha hafif atlatılır en azından.
Tavsiye, tavsiye ederim. Ha, yapmayan kişi.
Abi hastalığı maske kullanmadım. İkincisi aşı yapmadım. Aşıya karşıydım ben daha önce. Ama karşı olduğuma şimdi pişmanım. on gündür buradayım. Perişan haldeyim. Bütün vatandaşı, beşikten tut mezardakine kadar aşı yapılsın. İhmalkarlık etmeyin. Ben ihmalkarlık yaptım. Bu derecedeyim. Allah herkese şifa versin. Aşıyı ihmal etmeyelim. Muayene oldum, soğuk algınlığında. Üçüncü gün fenalaştım, daha da ağırlaştım. Gittim test yaptırdım, pozitif çıktı. İlaçları verdiler, kullandım. Vitamin de bir yandan şey ettim, aldım ama yetersiz. Kalktım Urfa'ya geldim. Sağ olsun buradaki sağlıkçı olsun, doktor olsun. Hepsi ilgileniyor. Allah razı olsun onlardan. Tavsiyem herkes aşı olsun.
Peki abi aşı olsaydın sizce bunları çeker miydiniz?
Mümkünatı yok. Hiçbir bir ağrı bir sızı çekmezdim. Yapmadım. Çünkü ateşin içinde çalışıyorum. Ben metalciyim. Demir doğramayım. Ve artık görevlendirmem yani icabı şey etmedim. Gerek duymadım. Ama işte ihmalkardan sonra yataktayız.
Çok pişmansınız.
Aşırı derecede. Şimdi aile fertlerinin hepsini. Biz beş eviz üst üste. Şu anda herkes aşı yapıyor. Kardeşlerim, annem, abi hepsi aşıda.
Ben de buradan çıktığımda çocuklara da götüreceğim. İnşallah çünkü on sekiz yaşını dolduran bir, bir erkek oğlum var. O da aile fert olmadan vurmuyor orada. İşte burada gün sayıyoruz, inşallah çıkarız da.
İnşallah.
Gereken tedavi neyse, aşı neyse yapacağız inşallah.
Çok acı çektim.
Mesela nefes darlığı.
Nefes, şeker fazla yani.
Ha, şekerin fazlaydı.
Evet hocam.
Ee, peki niye aşı olmadın?
Ola köyde mi çoban yapıyorum. Halinde yani rezillik için yani çandıra yaşıyorum. Mada için yani böyle. Hem şivaniye dikin, hem çandıra yaşamıştı ben.
Evet.
Mada dumime yani yani insan eli çoli çandıra yaşamış bu hayatı ve e, hafızarı mene. İşte geliş gelişeme prezide tüneyi. Ez bixwîn şivaniye dikim, o vakî.
E peki hastalık ço hatı madem kız çolde yani tahminatı.
ولا دقيق جانم تشمش لازم مري در باجیر تدی işte şu kadar katılmışım bu acı insan.
E yani. E de mesela.
Ya emi mesela emi abi midi mi ve nefes amı binamı kapamış kir hava kino abi.
Geçmiş olsun.
Ha.